Bir önceki bölümümüzde yasal sayfaların hepsini şablondan oluşturmuştuk. Şimdi de buradaki sayfalarımızı nasıl oluşturacağımızı göstereceğim. Bir tanesiyle yine başladık. Yani return policy'yi eklemiştik. Şimdi sırayla bütün sayfaları ekleyelim buraya. Sağ üstte bakın sayfa ekle. Yani şurada online mağaza sayfalar. Sayfa ekleye bastığımda sırayla beni bütün sayfaları ekleme için yönlendiriyor. Return policy'yi eklemiştik. Bakın şu şekilde bir görünümü vardı. Şimdi de sırayla ekleyelim. Bunları ben size Word dosyası olarak zaten paylaşacağım. İkinci ekleyeceğimiz Privacy Policy. Bunlar dediğim gibi çok önemli sayfalar. Web sitenizde kesinlikle bulunması gereken sayfalar. O yüzden bunlara dikkat edin. Bunlar olmadan sayfanızı oluşturmanız çok mantıklı değil. Direkt kopyaladım ve sayfamı bu şekilde oluşturuyorum. Aşağı tarafta kaydet dedim. Şimdi de tekrar bir görüntüleyelim bakalım. Bir problem var mı? Evet, Privacy Policy bu şekilde yine oluştu. E, sırayla hepsini yapalım. Tekrar sayfa ekle diyorum. Diğer ekleyeceğimiz sayfa, aşağı doğru inelim. Terms of Service sayfası. Hemen başlığını alalım. Yani sayfa eklemek çok kolay. İstediğiniz zaman başka sayfalarda ekleyebilirsiniz. Evet, sayfayı yine yükledim. Kaydet diyorum. Bu sayfayı da bir kontrol edelim. Çalışıyor mu? Görüntüle diyelim. Terms of Service sayfası da bakın yine bizim oluşturduğumuz şekilde çalışıyor. Devam edelim. Diğer sayfaları tek tek yükleyelim. Bir sonraki sayfamız Shipping Policy. Burada tabii ki hangi ülkeye ne kadar delivery yapıyorsunuz, hangi günde gidiyor, kaç günde gidiyor, bunları buraya yazmanız lazım. İnsanlar bunlara gerçekten bakıyor. Kontrol edelim. Tamam, bir problem yok. Burada bir problem yaşarlarsa zaten sorun yaşama ihtimaliniz yüksek. Yani ürünlerin nerede? Birazdan zaten Track Your Order page'de yüklüyor olacağız ama Shipping Policy önemli bir sayfa. İnsanların sürekli baktığı. Şimdi sizlere Track Your Order sayfasını göstereceğim. Bu sayfayı yani direkt buradaki e, H T M L kodu üzerinden yüklemeniz lazım. Başka başka Track Your Order ile alakalı sayfalar vardır ama Track Your Order'da müşterilerin yapacağı şey e, kendi order numaralarını buraya girerek buradaki ürünlerin nerede olduğunu tespit etmek. İsterseniz kendi ürünlerinizi satıyor olun, isterseniz de dropshipping yapıyor olun. Mesela AliExpress'ten ürünü gönderdiniz ama müşteriler ürünlerinin nerede olduğunu tespit etmek ister. Çünkü siz bir Amazon mağazası olmadığınız için, kendi web siteniz olduğu için müşteriler bu konuyla alakalı güven sağlamak, güven görmek istiyor. O yüzden Track Your Order Page de yine çok önemli sayfalardan bir tanesi. Yine benim yazdığım H T M L kodunu buraya ekleyerek siz de oluşturabilirsiniz. Burada H T M L kodu üzerine ilerlediğimizi unutmayın. Buradaki H T M L kodunu seçtim.
E, bakın şurada yani direkt yüklemiyoruz. H T M L göster diyorsunuz. Buraya H T M L kodu olarak buraya yapıştırıyoruz. Kaydet dediğimde e, sayfayı ön izleyelim. Bakın sayfamız bu şekilde çıktı. Yani e, enter your tracking number, biz size e, eğer numaranızı yazarsanız e-mail'de atalım. İşte numaranızı görün, nerede olduğunu görün gibi bir sayfa. Tabi yine bunu da şu şekilde göstereyim. Yani sayfada burada numaralarını yazarak kendi ürünlerinin nerede olduğunu değerlendirebiliyor olacaklar. Şu an bir de e, Contact Us sayfası oluşturalım. Evet, Contact Us sayfası için yine şöyle yazalım. Contact Us'la alakalı zaten Shopify'in bir şablonu var. Bakın şurada Contact şablonunu seçtiğimde buranın içine bir şey yazmasam da bana Contact Us'la alakalı bir şablon oluşturuyor. Yani bu sayfamız oluşmuş oluyor. Hemen görüntüleyelim. Bakın Contact Us altında da işte isim, e-mail, telefon numarası ve ne yazacağını burada belirleyebiliyorsunuz. Bu yine kolaylıkla Shopify olarak bize yönlendirdiği bir sayfa. Şimdi bunları oluşturduk. Bir de About Us sayfası yapmamız lazım. O herkesin farklı olacağı için yani siz burada About Us sayfasında kendi hikayenizi anlatmanız lazım. E, burayı şimdi oluşturmayayım. Sonra onu oluşturalım. Zaten mağazadan siz de bizim mağazadan bakarsınız. Ona göre kendi About Us sayfanızı oluşturabilirsiniz. Orada biraz hikayenizi anlatabilirsiniz. Markanızın hikayesini anlatabilirsiniz. Kısa bir paragraf bir şey yazsanız yeterli olacaktır. Şimdi sayfalar oluşturduk ama bu sayfalar bizim mağazamıza görünüyor mu? Bakalım. Yani herhangi bir yerde görünmüyor. Home var, katalog var. Footer'da da görünmüyor. Yani bizim bu oluşturduğumuz sayfaları bir yerlere ekliyor olmamız lazım. Bu önemli. E, bunu nerede yapacağız? Bunu da bakın gezinme diye bir bölüm var. Gezinme olan menüde e, iki tane yer var. Bakın footer menü, main menü. Footer menü en aşağıdaki olan bölüm. Main menü de üst taraftaki olan menü. Footer menüye şunları eklememiz lazım. O bizim diğer sayfalar var ya. Bu mağazalı, bu oluşturduğumuz sayfaları oraya eklememiz lazım. Menü ögesi ekle diyorum. Mesela Contact Us. Contact Us diye bir sayfa. Şuraya tıkladığımda benim karşıma zaten bizim oluşturduğumuz sayfalar çıkıyor. Pages bölümüne bastığımda az önce oluşturduğumuz sayfaları bakın burada görüyorsunuz. Buradan ben Contact Us'ı seçiyorum. Ekle diyorum. Şu an bakın Contact Us eklendi. Devam edelim. Mesela e, Privacy Policy ekleyelim. Privacy Policy şurada hemen sayfalardan seçiyorum. Privacy Policy. Bunu da ekledik. E, şimdi sırada Return Policy. Return Policy hemen sayfalarımız içinde Return Policy'yi seçelim. Tamam, bunu da ekledik. E, Shipping Policy'yi seçelim. Shipping Policy sayfalar. Shipping Policy'yi seçtik. Terms of Service'teyiz sırada.
Terms of Service yazdım. Aşağıda da sayfalardan Terms of Service'i tercih ediyorum. E, Track Your Order sayfasını hem footer'a koyun hem de yukarıya da koyabilirsiniz. Yani main menüye de koyabilirsiniz. Çünkü bazen bu konuyla alakalı da ihtiyaç olabiliyor. E, o yüzden ben Track Your Order'ı hem iki tarafa da koyayım. Çünkü insanlar bulamayabiliyorlar. Bulamadıkları zaman sıkıntı yaşanabiliyor. Yani mağazaya güven konusunda problemler yaşanabiliyor. O yüzden Track Your Order'ı bence yukarıya da aşağıya da koyabilirsiniz. Kolaylıkla bulabilsinler diye bu şekilde yapıyorum. Şimdi ben bunu oluşturdum. Footer menü oluşturdum. Peki bu nerede görünüyor? Hemen mağazamıza bakalım. Mağazamızın footer'ı en altta. Buraya bunların eklenmiş olması lazım. Evet, sayfayı yeniledim de düzeldi. Sayfayı yeniledim. En alta indiğimde bakın Search, Contact Us, Privacy Policy, Return, Shipping, Terms of Track Your Orders hepsi çıktı. Bir tanesine tıklayalım. Mesela Contact Us'a tıklayalım. Bizi Contact Us sayfasına yönlendiriyor. Aynı şekilde üst tarafa da bunları bazılarını koymamız lazım. Mesela üst tarafta neyi koyalım? About Us, Contact Us ve Track Your Order bence yukarı koyabiliriz. Onu nasıl yapacağız? Hemen e, gezinme bölümüne geliyorum. Burada da main menüyü de güncelleyelim. Main menüde de e, şu an home ve katalog var. E, buraya Contact Us'ı ekleyelim. Sayfalardan Contact Us'ı seçiyorum. Tamam, bir de Track Your Order'ı buraya ekleyelim. Yani yakın bir yerde görsünler diye en üst tarafa genelde ekliyorlar Shopify mağazasında. O yüzden biz de ekleyelim. Bence bir problem yaşanmayacaktır. Menüyü kaydet diyorum. Birkaç dakika içerisinde yüklenmiş olacak. About Us sayfasını oluşturduğumuzda da bence yine About Us sayfasını da eklemekte fayda var. Üst tarafta bunun görünmesi güzel olacaktır. Home, Catalog, Contact Us, Track Your Order. About Us sayfasını oluşturunca da benim anlattığım şekilde sayfa oluşturup gezinmeden de menü bölümüne About Us'ı buraya ekleyelim. Ee, şu an aslında sayfalarımız, gezinmelerimiz bunlar hazır. Bunlar hazır. Artık mağazamızı oluşturmaya başladık. Çok az kaldı. Ee, yavaş yavaş diğer sayfalarımız, diğer bölümlere doğru ilerliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.